Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Herkes iyidir umarım, sağlığınız, saatiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bakalım bu hafta kartlar sizlere neler söyleyecek. Yükselen ve ay burcunuzda izlemeyi unutmayınız arkadaşlar. Ayrıca Aralık ayının genel tarot yorumlarını bitirdim. Onu da kanalımda bulabilirsiniz. Belki izlemeyen arkadaşlarım vardır. Evet. Şimdi başlayalım bakalım. Sevgili Akrep burçları için en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta olasılıklar nedir akrepler için? Evet, buna niyet ediyoruz. Akrep burcu. Olası gelecek 6-12 haftası 6-12 Aralık. Evet. Seçelim bakalım. Akrep burcu şöyle seçelim. Şuradan da seçelim. Evet. Diğer destelerden de alalım. Sevgili akrepler için bakalım kartlar neler söylüyor. Akrep burcu. Akreplerin bilmesi gerekenler nedir bu hafta? Evet. Birinci kart, ikinci kart ve şuradan da alalım. Ve son destemizden de alalım. Akrep burcu. Haftanın enerjileri. Sevgili Akrep burcu arkadaşlarımın bilmesi gerekenler nedir bu hafta? Evet, şöyle bir, şöyle iki, bir de şuradan alalım. Evet, seçimlerimizi yaptık arkadaşlar. Bakalım bu hafta sizi neler bekliyor? Oo, ilk kartınız da kılıç sekizlisi. Bakın böyle bağlı, eli kolu bağlı duruyorsunuz. Niye öyle? İlk kartınız biraz böyle atalet halinde olduğunuzu gösteriyor sevgili akrepler.
Hani böyle bir adım atamamak, özgüven eksikliğini temsil eder. Böyle bakın gözü kapalı bir figür görüyorsunuz. Bağlı ve gözleri kapalı ama bu açılamayacak bir durum değil yani. Sanki kendi kendinizi böyle kısıtlıyorsunuz arkadaşlar. Biraz böyle bir şeyleri yapamayacağınıza inanma enerjileri var kılıç sekizlisinde. O yüzden böyle biraz kendinizi pozitif yönde biraz daha desteklemeniz gerekiyor. Kısıtlama, enerji yitimi, bazıları için gönüllü esaret de olabilir ilişkilerde. Hani bir şeyleri yapabilirsiniz ama o gücü mü bulamıyorsunuz, adım atmak mı istemiyorsunuz? Hani bazen elim kolum bağlı, ne yapacağımı bilemiyorum. Evet, bir şeyler yapmam lazım ama bir türlü hareket edemiyorum dediğiniz tam da noktadasınız arkadaşlar. Tabii bununla alakalı bu zincirleri kırıp bu bağları çok rahat bir şekilde aslında açabilecekken, o isteklerinizi yapabilecekken, o adımları atabilecekken böyle sanki takılıp kalmışsınız. Tabii bu durumdan kurtulmak gerekiyor. Bu haftanın ilk enerjisi bu şekilde çıktı. Bakalım diğer kartlar neler söyleyecek. Kendi kendinizi manipüle etme, kendi kendinizi durdurma enerjilerindesiniz. Belki bir şeyleri yapacağınıza inanamıyorsunuz, kendinize güvenemiyorsunuz. Tabii eli kolu bağlı oturmak iyi bir şey değil. Belki hani hareket edemiyorsunuz ama belki o adımı attığınız anda size çok güzel şeyler çıkacak belki karşınıza. Yani yeter ki sen o cesareti göster, o zincirlerini kır diyor bakın burada. Biraz atalet halinden, biraz güvensizlikten, motivasyon düşüklüğünden kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. Kendinizi biraz motive etmek, belki size yardım eden insanlarla birlikte olmak olabilir burada. Sizi biraz daha motive eden, size inanan insanlarla, iyi hissettiğiniz insanlarla birlikte olarak biraz güç kazanmanız gerekiyor. İkinci kartınız da gayet güzel. Tılsım altılısı kartı çıktı. Para konularıyla alakalı güzel enerjileri verir. İyi bir döneme gireceğinizi söyler. Hatta birilerine yardım edecek kadar iyi bir döneme gireceğinizi söyleyebilir tılsım altılısı. Biraz yardımlaşmayı önerir dediğim gibi. Hani ihtiyacı olan insanlara da biraz maddi de olabilir, bu manevi de olabilir. Yardım et der. Aynı zamanda mirasları temsil eder. Zenginlik kartıdır yani. Bir miras haberi alabilirsiniz belki. Hediyeleri temsil eder. Belki partnerinizden ya da sevdiğiniz birinden bir hediye de gelebilir burada bakın.
Evet. Güzel enerjileri var. Yardımlaşmayı öneriyor. Belki sizin para konularıyla alakalı ihtiyacınız varsa bir yerden size gelecek bir yardımı da temsil edebilir. Hani kötü bir zamanlamadır belki para konularıyla alakalı ama bir yerden, anneden, babadan, bir arkadaştan bir destek gelebilir. Hani belki para konularında bazı arkadaşlarım şunu da söyleyebilirim iki kartı birleştirince. Hani para konularında mı sıkıntıları var da biraz böyle kendini sıkıntılı hissediyor. Bu da olabilir. Çünkü hemen arkasından para kartı çıktı. Eğer para konusunda çaresizseniz hiç ummadığınız bir yerden bir şeyler olabilir. Belki işe giremeyenler işe girebilir ya da yardım alabilirler. Ailesi destek olabilir belki. Bunu tabii tek başına değerlendirecek olursak da gerçekten maddi zenginliği temsil ediyor ve başkalarına da yardım et diyor arkadaşlar. Evet, bu sadece maddi değil manevi yanında olmak da olabilir birilerine. Evet, dediğim gibi jestler hediyeleri de temsil eder. Eşiniz ya da sevdiğiniz biri size bir jest de yapabilir. Mirasları da temsil edebilir arkadaşlar. Güzel kart yani. Evet, Kılıç Prensi ile birlikte sonunda bu atalet halinden kurtulup, bakın iki tane kılıç kartı çıktı. Burası atalet halinde kendine güvenmeyen, artık o kendinize güveni sağlıyorsunuz. Bakın bir şekilde bu zincirleri kırın demiştim ya, gerçekten kırıyorsunuz. Çünkü küçük de bir adım olsa, hani prensler daha küçük adımlardır ama o adımı atacaksınız bu hafta. Kendinizi kısıtladığınız ne varsa bununla alakalı bir adım atmak ve bir adım attığınızda prens kartlarında şanslar, fırsatlar olduğu için o fırsatları da yakalayacaksınız bakın. Ve hayatınızda artık sizi sıkan, üzen konularla alakalı yeni kararlar alıyorsunuz. Çünkü kılıç kartları biliyorsunuz karar kartlarıdır. Artık bu adımı atıyorum, artık kendime geldim dediğiniz bir zaman dilimi. Evet, çok güzel sevgili akrepler. O adımı atın, burada yeni kararlar almak üzere yola çıkıyorsunuz. Kendinizi keşfetmek üzere yola çıkıyorsunuz sanki. Kararlar alarak hayata devam etmek, hayatta yeni bir adım atmak, yeni bir sayfa atmak enerjileri var. Çok güzel. Bakalım alt destede ne var? Oo, göze mi geliyorsunuz? Bakın burada göz kartı çıktı. Biraz nazar, hani nazara gelme, nazarı düşük derler ya. Lütfen frekansınızı düzeltin ve size iyi gelmeyen insanlarla birlikte olmayın göz kartıyla. Benim ilk dikkatimi çeken bu kart oldu tabii. Bunları da yorumlayacağız. Başkalarından çok etkileniyorsunuz sanki. Öyle bir dönemdesiniz akrepler. Hani biri sizi biri bir şey söylüyor. Ondan hemen etkilenip bir negatife düşme var. O yüzden pozitif insanlarla birlikte olmanız çok değerli. Nazar içinse Dua etmek, frekansınızı yükseltmek, frekans müzikleri dinlemek, meditasyon yapmak, yürüyüş yapmak önerebilirim size. Bakın burada da bir durgunluk pasiflik kartı vardı biliyorsunuz. Hemen altında aynı ona benzeyen, başka desteden ona benzeyen bir kart çıktı. Ama artık bunları aşıyorsunuz. O durgunluk, o pasiflik, o yavaşlamayı sanki artık üzerinizden atıyorsunuz ki prens kartı çünkü o adımı atacağınızı söylüyor size. Üçüncü kartımız da çok güzel bir kart. Artık bu ataletten kurtulup, bu dinginlikten kurtulup adım atarak pusulayla o yolunuzu bulmanız gereken bir hafta buluyorsunuz yani arkadaşlar. Karmaşalardan çıkış der pusula kartı. Hayatınızda karmaşa varsa bunların bitişi. Bir takım şeyleri gözden geçir der hayatında. Yeni ilişkiler ve yeni durumlar olacak sanki hayatınızda. Yani pusula kartıyla o bulamadığınız burada yönünüzü, burada bulamadığınız, atalet halinde kaldığınız o yönü burada buluyorsunuz bakın. Yani bundan çıkıyorsunuz. Bu kart ilk kart olduğu için yakın geçmişi de temsil edebilir arkadaşlar. Evet, yola devam yani. Uzlaşma, ayrılık ve hayır kartı çıktı. Evet, bir şeylerle de bir konularla da alakalı belki iş yerinizde, belki özel hayatınızda bir uzlaşma yaşayacaksınız. Biraz daha esnek bakacaksınız birbirinize. Hani küslükler varsa bu hafta bunun yerini uzlaşmalar alacak. Her iki tarafta daha esnek olabilir. Bu aile içinde olabilir, eş partner olabilir, bir arkadaş olabilir. Biraz daha anlayışlı davranacaksınız sanki. Bir buluşma, bir uzlaşma olacak hayatınızda. Aynı zamanda da bir ayrılık gözüküyor bakın. Yani bu yeni yaşadığınız bir ayrılık da olabilir bazı arkadaşlarım için. Belki bu hafta artık o ayrılığı yaşamışsınızdır bile. Bazıları için de bu hafta bir ayrılık olabilir hayatınızda ama diyor ki bakın kendi mutluluğuna odaklan diyor. Yani kabusunu yaratma. Evet, bir ayrılık olabilir. Artık kendine dön, kendi mutluluğuna odaklan ve bakın burada belki sizi ayrılığa sokan şey burada da bu kısıtlamalarla alakalı olabilir. Ne yaşıyorsanız hayatınızda artık onları sanki bitiriyorsunuz siz. O yüzden sanki bu ayrılık hayrınıza olacak. Bir de hayır kartı çıktı. Burada senin için cevap hayır dedi. Yani gündeminiz ne bilmiyorum ama yapmamanız gereken bir şey var. Yani hayır demeniz gereken bir şey var. Bazen hayır diyemiyoruz arkadaşlar. Sınırlarımıza herkesi sokuyoruz. Hep evet diyoruz. Buna karşı sanki uyarıyor. Hayır demesini bil diyor. Ya da bir konuda biriyle alakalı, bir durumla alakalı hayır demeniz gereken bir şey var. Ya da yapmamanız gereken bir şey olabilir. Hayır bunu da temsil edebilir. Hayır yapma da diyebilir.
Evet arkadaşlar, kartları değerlendirdik. Bakalım Tanrıça kartlarımız size ne mesaj verecek? Bir tane de Tanrıça kartlarımızdan mesaj alacağız. Aa, çok güzel bir kart. Bir mucize bekle dedi bakın. Mucizelere gebesiniz sanki. Dualarının duyulduğuna ve cevaplandığına inan. Evet, dualarınızı isteyin, Allah'tan bekleyin. Çok güzel mucizevi şeyler olacak sanki. Eril ve dişillerden de bir mesaj alalım. Eril diyor ki, dişil diyor ki. Eril'in mesajı, seni üzmekten korkuyorum dedi Eril. Evet, kendinden pek emin değil sanırım. Üzmekten korkuyor. Dişil enerji de Eril'e diyor ki, aramak istiyorum ama korkularım var diyor. Evet, onun da korkuları var. Her iki enerjide de hem erilde hem dişilde maalesef korku enerjisi var. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Size bir yol, bir ışık olmuştur. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.